Hepinize merhaba, ben bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ismimize batıyoruz ve bugün konum beyler e, ismi hakkında olacak. Tam bu sırada video like yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gördüğünüz gibi profesyonel bir şekilde iniş yaptık. Hemen hitimizi yedik ve adama dalışımızı gerçekleştiriyoruz. Ee, neden bu kadar enerjim falan diye soracaksanız bizim çılgın Discord'dan geldim. Discord cidden harikaydı. Uf, adamı kesiyoruz ve kestik Allah'a şükür. I Q'mizi aldık Minecraft'ta. Ee, aynen pro'yuz, şartmış ki şartmış ki hemen bunu bekleyelim, ne olur ne olmaz çünkü biz pro. Neyse hemen aldık şunu da abi, şunu da hemen ok alalım, ok çünkü biz spamlıyız, veririz. Power iki, power iki, protection protection, hemen buna bakıyoruz. Diamond chestplate'imiz yok, görüyorsunuz pro P P C Eren kurtulmuş.
Kurtulmuş ayranları.
Hemen abi şunu e, tamam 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 şunu da aldık, şuraya attık, hemen bakıyoruz. P iki P uf. Ayakkabı ne? Ayak, e, bunun P üç bilmiyorum daimi. Benim I Q'm yetmedi. Neyse. E, bugün konu beyler oyundaki şu ismi olacak. Hemen içeride noktamızı koyduk. İsim göründüğü gibi Shuppex. Üf. Bu arada ölürsem artık bildiğiniz gibi ben e, pvp serverlarına falan gireceğim. Öyle devam edeceğim konuya. Haydi haydi öldük beyler. Eee hemen şimdi devam ediyorum video. Çünkü biliyorsunuz ben artık Minecraft'a bir el daha gireyim hemen şöyle. Ee, bildiğiniz gibi zaten artık eski gibi bunlar olmadığı için yani eskide en azından video çıkarabiliyorduk. En azından şimdi Minecraft'ta çıkaramıyoruz falan. E biliyorsunuz yani YouTube'daki zor yani. Neyse e, bugün konum dediğim gibi Shuppex ismi olacak. Neden yaptım, değiştirecek miyim, siz isteğiniz falan filan. Ee, sağ üstte şimdi oylama olacak. Önceki videoda oylama demiştim. Büyük ihtimalle o ondaki oylamayı koymayacağım. Yeni videoyu bekleyin falan yazabilirim. Ee, orada çünkü bu video özel yapacaktım o ismi. Orada unuttum, saflık ettim, gerizekalılık ettim. Discord adresimizi de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Cidden çok eğlenceli bir, çok kopuk, çok çılgın bir Discord'umuz var. Orada da hepinizi cidden bekliyoruz. Cidden harika insanlar var orada, tanışmanız gereken harika insanlar var. Evet abi, bu skin de şu an şimdilik ağır Berkay. Bak bu şimdi Discord'dan, bak bu Discord'dan, bak bu Discord'dan başka bakıyoruz, bizim Discord'dan var mı? Bir de çekeceğimi söyledim. Şimdi geliyorlar böyle, onlar da buradan onlara kucak dolusu selamlar. Ee, bana soru sordu sandım, tam sormamış. Ee, listen to C B diyor. Müzik diyor, açın diyor. Ha, anladık biz. Berkay'a buradan selam zaten söylemiştim Berkay, evet. C T R bası neden böyle şey oluyor, hemen ayarlarımızı yapmayı unutmuşuz hayda. Hay anasını. Hemen aşağı iniyoruz. Zoom C T R L. Tamam. Tamam oldu galiba. İnşallah bu elde e, almaya çalışacağım yani, inşallah da alırım dediğim gibi. E, Lucas var. üç V var. Deni var. Tamam, Deni'ye dalmak istiyorum ben. Clean up, clean up.
Selamünaleyküm. Üf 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 üf. Hemen abi şurada bir tane clean up gördüm. Hemen oraya yardırıyorum. Selamünaleyküm. Ama olur mu, biz clean up'cıyız kardeş, sen bana ne dalıyorsun ki yani? Bu çocuk arkamdaki çocuk çok adam yani, biz bildiğiniz gibi. Ya bayağı yandım ben diyecektim, yandım. Ananı satayım. Ay F beşte kaldım bak. O mallı yapmasam şu anda var ya ben var ya en iyi P P C'yim de yani biliyorsunuz. Hala vuruyor. Am-, amına ben de ne buluyorum, ne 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 var ne. Aynı item'ımız, aynı setimiz ya. <laughs> Anasını ya ama. Geri zekalısınız ki. Hadi bay bay. Ben birinci star. Bunlar ikili tim mi lan? Ha, dandalıyor. Vallahi sövecektim ha. Ne oldu lan? Busta busta. Bok yersin yapılı. Bok bok bok. Blockit Gaming Time. Hepinize arkadaşlar, ben Blockit. Hadi. Ne kaçıyorsun oğlum, gel artık. Hop. Evet. İyi izle. Ha ananı ananı sat. Evet, onun o çalığı hiç saymıyoruz. Yedik. Geri zekalı. Bir tane daha yesene, elimde tutuyorum hani. Tamam, oradan geçtik. Oltamız değmedi, harika. Ananız. Ee, help me help. Ee, help. Help us, e, yardımink. Erenik yardımink. Yarım kalp benim oklamak. Yarım kalp oklayink. Ananı. Ama olmadı ki. Ben bak, benim bir kere kazanacağım maçı çok ümit ediyorum. Merak ediyorum. Ben ne zaman maç kazanacağım bu meetup'ta. Videoda değilken abiniz kazanıyor tabi. Stats var mı? Stats hani. Stats yok bak. Stats olsa bu yemiştik. Neyse ben yine e, bizim Minemen'e girip azıcık V S atayım. Ayrıca hem orada daha iyi konudan bahsediyor. Ben şimdi ismime e, kendi ismim olmasını isterim. Çünkü ben e, Minecraft hesabımı ben Minecraft iki bin on birden beri oynuyorum. E, kanıtı var bu arada cidden. E, eski kanalımda falan filan. Onları da isterseniz yorumlara yazabilirsiniz yani cidden. iki bin on birde kendi kendi videoma tepki falan istiyorsanız onu da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ben şimdi bir şey diyecektim ha. Ne diyecektim lan? Ha, e, ben iki bin on beş yılında e, bu hesabı aldım. iki bin on beşin bilmem kaçıncı ayı hatırlamıyorum. iki bin on beşten beri adımda R S var. Sadece bir şey yok, bir ay olmamış. Yani bir ay zaten, bir ay direkt o ismi değiştirmiş. Queen Note falan yapmışım. Sonra ismini anlamı öğrenmişimdir büyük ihtimalle. Geri zekalıyım o zamanlar. Tabii iki bin on beşten beri adımda Eren S yok, Eren H D yok, Eren H D yok, I Strike Eren falan filan. Dedim bir değişikliğe gideyim, öyle Shapex Mapex yaptım. Beğenmediyseniz ben sizi yorumlara hepinizi bekliyorum. Skyblock'a girmeyen mal mıyız? Mal mıyız? Evet, pratik. E U pratik.
Evet abi gir. Hemen şöyle birkaç tane duelimizi atalım hemen. Hemen kitimizi aldık. Burada ters başlatması çok kötü bence ya. Kesin bir şeyin çözümü bug bug olmuştur. Bug'ın çözümüdür de. Neyse hemen bak tutuyor, izle. Hadi be. Bu ne geri geliyor? Oo, Macro King. Macro King. Evet, sağ tık makrosu. Evet. Üf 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 üf. Eren R S Pro e, makrocuya karşı dört yüz seksen p sakıyor, çakıyor, çakıyor. Oo, ev yaptın geri zekalı. E, ten yok, sekiz buçuk, sekiz buçuk, no problem, no problem. Adam birazcık sakat oynadı, yoksa biliyorsunuz yani. Ten atardım yani benim gibi pro P V P. Rostref T R, T R, T R, T R. Türkiye'ye kucak dolu selamlar. Şu an tablo ismi gören, görenler varsa onlara selam. Evet, Rostref T R, e, Cheeseburger skin'i kullanıyor galiba. Evet, bakayım. Benim görev, evet, Cheeseburger skin'i büyük ihtimalle. Hemen okumuzu atıyoruz. Kanser Gaming'lerden hepinize var arkadaşlar. Cancer. Bayağı Rode. Evet, Rod üç fena değil. Kaç kalp? Kaç? Ben buna soracağım. M S G Rod. Kaç kalp? Neyse ben gireyim, belki o yazar. E derim gibi işte, e, derim ben hep Türk isimle koymak istemiyorum falan. Sonra ismimi Shuppex diye değiştirdim. Yani Discord'daki ismim de zaten Shuppex Eren R S. Cidden Discord'umuzda çok güzel kayıt sistemi falan var. Çok saygılı bir şekilde, bazı odalar hariç çok saygılı bir şekilde konuşuyoruz. Evet, bu neden oda bulmuyor? Bir kere de şey atakla, pek atak. No defuf. Ne kadar da oynayamasam da no defuf. Atalım. Evet, speedimi içtik mi içtik galiba. Aynen, speed içtik. Lütfen kızmayın bana, cahil mahal demeyin. Botum cidden çok kötü. Zaten G P S'ten anlaşılıyor. Abiniz butterfly yapıyor tabi. Ben cidden butterfly çok alışkın birisiyim. Evet, butterfly'da dediğimi iyi iş çıkarıyorum. Not bad iş çıkarıyorum yani. Bir kere daha atalım hatta. Ee, ben istediğim şekilde tıklayabiliyorum. Yani istediğim derken şimdi ego olarak anlamayın. Ee, drag mırak bilmiyorum ama şu butterfly'ı ben yapabilirim Allah'a şükür. Bak deneyelim butterfly. on üç on dört zorluyor bazen. Genellikle on iki oluyor ama. Şuraya attık Ender Pearl'ümüzü. Evet, butter'ı aldık elimize. Ana, bu neden bu kadar iyi oynuyor? Evet, adamda lag var. Tabii yüz seksen ping.
Evet, Eren Rese ifşa öldü, geri geberdi. Gel gel. Jitter deneyeceğim bir dakika. Ama biz blok içeceğiz, her boka blok yaparız lan. <laughs> Butterfly hemen burada devreye girdi. Hemen jitter'a devam ediyoruz. Evet, öldüğümüzü anladık. Kaçıyoruz, iki tane potion atıyoruz, geri dönüyoruz. Oo! Hemen ölüyoruz yine. Bir potion. Yemeğimizi yiyoruz. Abi bir saniye. Ananı satayım. Potumu alabilir miyim? Arkada bir speed. Onu bir alsam abi. Ha, yok mu? <laughs> Ne güzel. Şurada potion aynen. Görüşürüz kanki. Kendine iyi bak. Hemen speed abi sal. sekiz saniyem kalmış speed'e. Hemen şöyle doldurduk envanteri şimdi. Jitter'a giriyoruz, butterfly yapıyoruz. Tamam, butterfly döndük. Not bad. Jitter'a giriyorduk. Pardon, I Q'm düştü. Evet, gördüğünüz gibi yirmi G P S jitter. Evet, o potu boş yere attım, farkındayım. Bu adam çok değişik hit atıyor ya. Çok değişik bir V S'deyim şu anda. Cidden kendime değişik hissediyorum. Hemen jitter'a giriyoruz. Block jitter. Hemen butterfly döndük. Öl artık, öl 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 öl. Ha, bot mu bastın, en sevdim. Adam, ikisi de adama gitti vallahi bak. Tamam. Hayda. Kilara mı açtı o ne? Tamam anladım, ben noob'um ya. Anasını adam enderpearl gitti. Bir pot kaldı. Onu da güzel oynarsak. Evet, full block hit game miktardan hepinize merhaba. Evet, adam aldı. Yapacak bir şey yok. Adam ise toggler sneak. Cidden güzel bir fight'tı video. Ee, on bir dakika olmuş. Çüş anasının gözü. Ee, cidden e, ismi beğendiyseniz yorumları yazmayı unutmayın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.